Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sıradaki şarkımız Levent Yüksel Yalan şarkısının nasıl çalabiliriz ona bakacağız arkadaşlar. Ritmi neymiş? Tonunu yakalayabilecek miyiz? Önce ben bir dinleyeceğim telif yememek için arkadaşlarım. Bakalım. <clears throat> İbrahim Tatlıses'in şarkısı galiba. Vahdi ritmi bol olan bir şarkı. Tam tam. Ra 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 ram ram ra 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 ram tam ra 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 ra.
Ton arkadaşlar do. Dediğim gibi vahte ritmi bol olan bir şarkı. Vuruşları iyi dinlemek lazım sevgili arkadaşlar. Doğaçlama solo bulmaya çalıştım ama pozisyonumuz belli zaten, yakaladım arkadaşlar. Direkt 8. perdede arkadaşlar. Akorlar arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası karıştırmasın kafanızı. Do minör, Mi majör bemol, Do majör diyez ya da Re majör bemol fark etmez arkadaşlar. Fa minör, tekrar do minör arkadaşlar. Akorlarımız bunlar. Bu akorlar sizi zorlayabilir. Si minöre çeksek. Si minöre çekip arkadaşlar Si minör, Re majör, Do majör, Mi minör. Bakın birebir şu an transpoze yaptık arkadaşlar. Eğer bu akorlar zor gelirse Si minör tekrar, Re majör, Do majör, Mi minör. Bu akorlarla çalabilirsiniz bu şarkıyı arkadaşlar. Eğer bu akor pozisyonu zorlarsa, ki zorlayacaktır sizi arkadaşlar. Mi majör bemolü var arkadaşlar. Ne yaptık? Bir perde geriye çektik değil mi arkadaşlar sesi? Bir perde geriye çektiğimiz zaman ne oluyor? Solomuzda 7'ye geliyor arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Yani biz 8'de atıyorduk soloyu. Sürekli bahsettiğim gam. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Pardon. Bir perde geriye geldik arkadaşlar. Yani Si'ye geçtik. Böyle de yapabilirsiniz. Ya solosu, akoru tamam çalışılır da ritim biraz zorlayabilir sizi arkadaşlar. Ritim de arkadaşlar dediğim gibi vahte.
Yani şarkı hep böyle devam etmiyor arkadaşlar. Normal bizim kullandığımız vahdeden türeyen ritme dönüyor. Eğer iyi dinlerseniz anlayacaksınız. Şimdi girişte şöyle bir şey var. Bak. Bak. Aradaki şey geçişi görüyor musunuz arkadaşlar? <clears throat> Hiç ritimde kopukluk olmaması lazım. Zaten ikisi aynı. Tam tam ra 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 tam tam. Bak nasıl döndü. Şimdi arkadaşlar girişte dediğim gibi ritme dikkat edin. Ritim girişte şöyle bir vuruşlar var. Solo bitince ritim şuna dönüyor bak. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İki ritim yani geçişinde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Vahde tam tam ra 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 tam tam o girişteki, sonra şuna dönüyor. Tabi o arkadaki darbukalar falan da var ya arkadaşlar.
Tarama var ya arkadaşlar işte. Ne yapıyor? Birleştiriyor. Vahte ritim girişte arkadaşlar. Belirli şarkının belirli noktalarında var. Vahteden türeyen şu ritim. A, Y, A, Y, A, Y, A, Y. Bu sadesi arkadaşlar. Tarama eklemeniz lazım. Onu da yapabilirseniz. Ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bunu yani sizi zorlayacak kısım bu olacak bence. Önce orijinal vahte ritim yapıyoruz. Şarkının girişinde de öyle. Sonra normal vahteden türeyen o ikinci ritme dönüyor. Evet, süslemelerin ne kadar büyük bir faydası var gördünüz arkadaşlar. Hani darbukanın o vuruşları var ya şu. Bakın şimdi tekrar göstereyim ritim orijinal, hani dediğim orijinal girişteki vahde ritim ve sonra vahdeden türeyen ritme geçeceğim arkadaşlar. Dikkat edin, bakın herhangi bir şey olmayacak. Aksaklık ya da bir şey olmayacak arkadaşlar. Sırıtma olmayacak. Şöyle bir girişimiz var. Şimdi ben vuruşları sayarken düz olarak gösterdim. Buna tabii ki tarama da ekleyebilirsiniz. Düz de çalabilirsiniz. Düz olmaz mı? Olur arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ama bu taramalarda çalışın arkadaşlar. Umarım olmuştur. Yani dediğim gibi şimdi çalışmadan daha yeni geldi. Bugün geldi bu yorum. Bugün değil. Bugün mü gelmişti? Bilmiyorum arkadaşlar. Hatırlamıyorum ama bakmadım yani. Hani solosu dediğim gibi arkadaşlar. Şarkıyı iyi dinlerseniz solo kısmı çok kolay arkadaşlar. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Aslında hani ben de bir iki kere dinleseydim solosunu tamamen şey yapıp çıkartabilirdim. Ben doğaçlama yaptım arkadaşlar. 8. perde Levent Yüksel'in tonu arkadaşlar.
Transpoze ettik. Ne yaptık? Şeyimizi, solomuzu 7'ye geçmiş oldu arkadaşlar. Pozisyon aynı, gidişat aynı arkadaşlar. Bahsettiğim sürekli karşımıza çıkan gam. Nefes almadan konuştum. Bence ritme takılın arkadaşlar. Ritmi yapmaya çalışın. Bu ritim, eğer bu ritmi yaparsanız, bu ritimleri yaparsanız arkadaşlar, eğer bu tarz şarkıları seviyorsanız bütün neredeyse arkadaşlar işte Müslüm Gürses'ten olsun, çoğu hani işte Levent Yüksel'in bu tarz hani şarkıları yok ama cover şarkılarını, bu tarz şarkıları arkadaşlar İbrahim Tatlıses olsun, kim olsun başka, yani bu arabesk tarzı şarkı yapan bütün sanatçıların şarkılarını çalabilirsiniz yani bu ritimlerle arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.